Bugün 11 Temmuz 2017 2022. 20 saniye sonra buradan gözükmeye başlayacak diyor. Şöyle açıyorum. Şu ay zaten onu çıkardı. Şuralarda bir yerlerde diyor şu anda. Şuralarda bir yerlerde bakıyorum şimdi telefonla. Gözümle bakıyorum. Şurada bir şey uçuyor ama olabilir de. Kamerayı açıyorum. Şu olabilir bak. Evin üstünde yükselen bir şey var ya. O olabilir arkadaşlar. ISS. Bak tekrar program açıyorum. Bak programda ISS şu anda gösteriyor olduğu yerde. Bak şu evin üstünde. Kamera açıyorum. Bak şu. Olabilir. Gayet hızlı gidiyor çünkü. Şöyle parmağımla gösterebilecek miyim bakayım. Bak şu. Şurada parmağın ucunda gidiyor. Evet. Büyük ihtimalle ISS. Program açayım. Bir dakika. Evet şu. Ortadaki yeşil nesne. Şu an tam tepemde. Bak gördünüz mü, bulutlardan geçiyor. Çıplak gözle de gördüm. Arkadaşlar şu anda geçen. Bak bulutlardan geçiyor bak şu. Görüyor musunuz? Şöyle döneyim. Şu anda Uludağ arka tarafımda. Şöyle. Şu geçen. Bakın zoom yapıyorum. Biraz bozdu. Şu nesne Uluslararası Uzay İstasyonu. Çıplak gözle de görülebilir. Radarla da gözüküyor. Şu. Evet. Bakın. Bulutların arasından geçiyor. Uçak değil arkadaşlar. Kesinlikle. Yanıp sönen ışığı yok. Kocaman. Şöyle Uluslararası Uzay İstasyonu olduğunda şöyle gösterebilirim. Tekrar şunu açıyorum. Bakın ISS. Şu. Bak. Çocuk hastanesi şurası. Şu çocuk hastanesi. Şu ISS. Bak bulutları görüyor musun? Tekrar kamera açıyorum. Nerede kamera? Burada. Şöyle tekrar bakayım. Evet gidiyor. Şöyle gidiyor bak. Şu. Bir kez daha Uluslararası Uzay İstasyonu'nu cep telefonuyla yakalamış olduk. Bakayım çıplak gözü görülüyor mu? Evet hala gözüküyor. Bulutun arkasında kaldı arkadaşlar.
Evet, siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki vaktiniz ve zamanınız olsun.